Ye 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 ye. Hadi oradaki niye? Biraz daha koyacağım mama. Biraz daha mama vereceğim da. Hadi bakalım. Hah. Hadi bakalım kıcır kıcır yesinler. Kıcır kıcır. Oo, bebek. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ye tamam ye. Hadi bakalım. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel burada ye gel. Gel burada ye gel. Gel gel gel. Heh. Hadi bakalım kıcır kıcır yesinler. Kıcır kıcır. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel burada ye gel. Gel burada ye gel. Gel gel gel. Heh. Hadi bakalım kıcır kıcır yesinler. Kıcır kıcır. Ye ye ye. Ye ye. Hadi oradaki niye? Biraz daha koyacağım mama. Biraz daha mama vereceğim da. Hadi bakalım. Hah. Hadi bakalım kıcır kıcır yesinler. Kıcır kıcır. Oo, bebek. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ye tamam ye. Hadi bakalım.